Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber kuzenimle otel oynuyoruz. O da video çekiyor ve beni taklit etmeyi kes. Hadi Kerem gel şuna girek. Yok ya, diğerine girek. Aslında diğerine girilmez, çok dolu. Oraya girelim. Göreceksin o bir canavarlar falan filan. He işte işte, o neyse artık. Söyleyemedim. Aa Türk. O herkes Türk. Gelin. Video çekiyorum diye mesaj atmayacağım. Adamsınız. Aa premiumlara bak ya sen. Zoe Deniz Gucu. Züyandı. Evet arkadaşlar, ben Valkyrie kazandım geçenlerde. Bilgisini vereyim, kuzenim kazanamadı. Takıyorum ya. Kafamın üstüne bak. <laughs> Kör müsün? Aferin. Gözün de gitmiş. Evet. Evet, hikaye story. Burada arkadaşlar video yetmezse diye süresi ikinci kısmı da çekeriz. Hadi Kerem, hangi numarayı alak? üç yüz iki alak. üç yüz iki al. Evet, ben de aldım, hadi gel gidelim. En yakın sonuçta. Kerem gel. Gel, akşam olmadan gidelim. Gel. Canavar geliyor, seni öldürüyor. Ben bir kez yaşamıştım. Evet iyi. Aç aç aç. Ben bu arada Kerem'in tam aksi hali gibiyim. Ama ben onun daha ultimate haliyim. Of ya. Gel beraber yatak, korkuyorum. Korkuyorum ben. <laughs> Ayıp oluyor ya. <laughs> Yanlış anlıyorum. Lütfen bir daha yapmayak. <laughs> Evet. Tam da yanlış anlaşılmalık. Uf, çok güzelim. Arkadaşlar elime bakın. Normalde var ama yansımadı yok. Bakın. Yok, daha olmadı. Aç aç aç. Lan Kerem, sen nasıl oradan oraya geldin? Daha yeni açıldı kapı. Nasıl sen o kadar hızlı geliyorsun?
Bana da attı da ben yapmadım. Bu arada ezan okunuyor. Sesini kısacağım o yüzden. Bizde ezan okunuyor. Tamam. Uyuyak. Uyu uyu. Bizde ezan okunuyor yani Ankara. Kerem dışarıda olmaman gerek asıl. Heh, tamam. Şimdi ıh falan sesleri duydum. Tamam, ezan bitti bizim. Kerem kalk kalk. Bir şey olmaz. Asıl dışarıda durmaman gerek kararırken. Canavar geliyor seni kart diye sık. Kar yağıyor, seller akıyor. Nasıl bir şarkıysa bu. <laughs> Yansımandan korkuyor ya. Evet, sen kendini canavara benzetebilirsin. Evet, biz anti ikiziz. Ya. Right off. Bak yansıma. Ee, biraz sonra zaten çıkmamız istenecek. Isı yak ya. Uyumuyor zaten. Aha çık çık çık. Çık çık. Yankı yapıyor bende. Oh no no no. Gel buraya. Bir durum ver. Sen atlamadın mı? Yere mi düştün? Şunlar gibi. Sen o gibi. Klik. Çıkmamızı istiyor odalardan bir tek. Uyarıyor bir tek. Şu an bir şey yok. Asıl en sonunda sen korkmalısın. Ya hayır. Haha gir gir gir. Canavar gelmeden gir. Biraz sonra göreceksin canavarı. Ha kapandı. Yok ya, bir şey değil ki o canavar. Sana o Google'dan atam. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kuzenime attım böyle bir yaratık. Pek korkutucu değil. Şimdi hangi odadaydık Kerem? Aa gel Kerem, bizim oda. Aa iki yüz iki diyor Kerem. İn in in. İn in. üç yüzler burası. Bizim odamız. Lan hayır. Aç aç aç. Hayır, burada kaldık. iki yüzlüydü. Neden bastınız? G G bir. Lan drink sesi geldi. Ya. Neden üç yüze bastınız lan? Öldük öldük. Canavar bizi öldürdü. Aha Kerem. Girdiler. Gel, biz burada öldük. Kuzen olarak yaşayacağız.
Aa, aa ısınandık. Aa, ısınıyor muyuz ilk kez? Ben yansıma bakmayı tercih ederim. Normalde böyle olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar siz de biliyor, bilmiyordaysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Size Discord linkimi atacağım, oradan istediğiniz videoyu çekebiliyorum. Ya hayır, yanlış anlaşılmasın lütfen. Aha, tık tık. Neden aileden korkuyorum? Aa, biz erkekler kalmış. Ben buna S A yazayım. Belki Türktür bunlar. Don't mu? Arkadaşlar son üç dakika, oyun bitmeyecek. O yüzden ikinci bölümünü de çekeceğim bilginize. Zaten hemen atarım en kısa sürede. Lan bu ne yazıyor? Diyorlar. Diyor. Arkadaşlar bu arada ben bu karakteri daha yeni yaptım. üç gün oldu bunu yapalı. Bilginize. Evet. Evet. Yoksa eski karakterim güzeldi. Yok, o canavar değil. Biraz korkuyorum. Korkuyorum. İç içe girelim biz. Ben yatağın ucunda yatacağım. Kardeşim gibi olacağım. Ucunda yatıyorum. <laughs> Ya. Yapma ya aslında. Videoda rezil oluyorsun senin yüzünden. Benim suçum değil, bunu kuzenim daha yeni planlamış. O yüzden ona söyleyin. Dislike'larınız onun için gelecek. Sen de daha başka insanlar yapmayı kes ya. Oha ısınan. Hadi gel gel lobiye. Evet. Ha doğru, asansör. Gel asansör asansör. Yok, inemiyoruz ki. Evet, ölüyorduk. Arkadaşlar son bir dakikamız kaldı. İkinci video kesinlikle çekilecek. Hemen devam olacak. Yo, o bir time şimdi. Evet, elevatördeyiz. Arkadaşlar burada bitiriyorum çünkü bu bir yapma uzun sürecek. O yüzden bay bay.